Her ne olursa olsun bir ayet olarak okumak gerekir. Bir uyarı ikaz ayeti, bir tehdit ayeti olarak okumamız gerekir. Eğer bu bir musibetse bu böyledir. İnşallah böyle hep beraber anlatacağız, davet edeceğiz. Hakkı, hakikati olduğu gibi, Allah'ın öğrettiği gibi, beyan ettiği gibi anlayacağız, anlamaya çalışacağız. Rabbimizin sevdiği gibi, razı olduğu gibi bir kul olmaya çalışacağız inşallah. Elbette ki zahiri olarak da dua etmek gerekir. Ama duanın mutlaka fiile dökülmesi gerekir. Yani Ya Rabbi beni affet demekle, bizi affet demekle af, mağfiret, rahmet inmez. Bunun karşılığı neyse onu da yapmak gerekir. Yaptığımız yanlışlardan vazgeçmemiz gerekir. İşlediğimiz şirklerden temizlenmemiz gerekir. Başka tarafa döndüğümüz Rabbimize dönmemiz gerekir ki dualar kabul olsun, tövbeler, istiğfarlar samimi, ciddi olmuş olsun. Şu anda bütün insanlık gözle görülmeyen bir düşmanla karşı karşıya, kendisini hasta eden, bedenini hasta eden bir düşmanla karşı karşıya. Hatta bu arada elbette ki ecelleri gelmiş olanlar gidiyor. Bundan kurtulmak için bu sadece zahiri olarak hasta etmiyor. Bir de tabii işin zahiri tarafları vardır, ekonomi tarafları vardır. Her ne olursa olsun bir ayet olarak okumak gerekir. Bir uyarı ikaz ayeti, bir tehdit ayeti olarak okumamız gerekir. Eğer bu bir musibetse bu böyledir. Bu durumda Rabbimize dönüp tövbe ediyoruz, istiğfar ediyor, Rabbimizden af, mağfiret diliyoruz. Bütün çabamızla, gayretimizle kulluğumuzu yapacağımıza dair, yapmaya çalışacağımıza dair söz veriyoruz. Aynı zamanda Resulünün davet ettiği gibi, ona tabi olanlar olarak, onun davet ettiği, sahabenin davet ettiği gibi davet edeceğimize söz veriyoruz.
Bir olmaya, beraber olmaya, kardeş olmaya karar verdiğimizi, bunun için de elimizden geleceği, geldiği kadarıyla bunu yapacağımıza söz veriyoruz. Rabbim benden razı olsun, kim ne dersen desin diyeceğimize söz veriyoruz. Her ne olursa olsun onu Rabbimizin vahyine, kitabına arz edeceğimize, doğru mudur, yanlış mıdır diye Rabbimize soracağımıza söz veriyoruz. Rabbim ne dediyse doğru odur, hak odur, benim için hayır olan odur, rahmet olan odur, cennet olan odur diyoruz. Ve Rabbimizin bize vahyettiğine, ipine sımsıkı sarılıyor. Rabbimize yaklaşmak için, gitmek için, varmak için çaba gayret sarf edeceğimize söz veriyoruz. Başkalarına şifa olmaya, rahmet olmaya, nimet olmaya, ikram olmaya söz veriyoruz. Başkasına hastalık olmamaya, başkasına koronavirüs olmamaya, bela olmamaya, dedikodu olmamaya, iftira olmamaya, sıkıntı olmamaya, ateş olmamaya, cehennem olmamaya söz veriyoruz. Rabbimiz bizi bu koronavirüsten, bu hastalıklardan, başkalarına da ateş olmaktan, bela olmaktan, dedikodu olmaktan, iftira olmaktan bizi muhafaza etmesini, bizi korumasını diliyoruz. Anladık diyoruz ya Rabbi. Yanlış yaptığımızı anladık. Emrinden çıktığımızı anladık. Senden yüz çevirdiğimizi anladık. Gaflete düştüğümüzü, seni unuttuğumuzu anladık. Emrini, vahyini unuttuğumuzu anladık. Peygamberine uyamadığımızı, tabi olamadığımızı, ona benzeyemediğimizi anladık. Vahyini yerde bıraktığımızı, muhacir bıraktığımızı, birbirimize taşıyamadığımızı anladık. Bize hatırlattığın için sana hamdolsun.
Misafiri bir an önce yolculamayı bize nasip et, bize ikram et. Sen Erhamer Rahiminsin. Tevvab olan sensin, gafur olan sensin, gaffar olan sensin, afu olan sensin. Günahlarımızdan mağfiretine sığınıyoruz. Gazabından rahmetine sığınıyoruz. Nefsimizin şerrinden sana sığınıyoruz. Şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz. Şerlilerin şerrinden sana sığınıyoruz. Bizi hifz-i muhafazana aldıklarından eyle. Bizi muhafaza eyle. İnşallah Allah duamızı kabul eder. Duamıza icabet eder. Elbette ki biz Rabbimizin davetine icabet edince, ona iman edince o da bizim duamıza icabet eder ki bu onun vaadidir. İnşallah biz onun davetine icabet ederiz, o da bizim duamıza icabet eder. Bir an önce bu hastalıktan da kurtulmuş oluruz. Bu arada vefat eden kardeşlerimize, rahmet eden kardeşlerimize bu hastalıklardan dolayı da Allah rahmet etsin, yerlerini de cennet eylesin inşallah. Evet.